Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı üçünden itibaren konusu bir başarılı oyuncu izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tanımlı, tanımlı, başarılı sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kaleleri sizlerle izleyicilerim için özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.